Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Ben ne yapıyorum? İftara hazırlık yapıyorum. Böyle e, arkadaşlar bayat ekmeklerim vardı. Böyle güzelce onları hazırladım. Tost yaptım böyle sucuklu, kaşarlı, salamlı. İçlerine de birazcık beyaz peynir koyacağım. Tat versin diye. Bunları hazırlıyorum. Bugün kahvaltı türü yapacağız inşallah. Çay demleyeceğim. Daha sanırsam saate bakmadım ama bir, bir saatimiz falan var. O zamana kadar da yaparım diye düşünüyorum. Böyle ufak ufak hazırlayayım istedim. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Oruçla aranız nasıl gidiyor? İftar, sahur nasıl geçiyor vaktiniz? İnşallah iyi geçiyordur. Bence çoğunlukta susama vardır. Çok susuyordur insan. Açlık bir yana, açlık değil de ama su. Susuzluk bence zor oluyordur. Ama Rabbim yine de kolaylık veriyor. Evet. Sizler neler pişiriyorsunuz arkadaşlar? Her gün yemek yemek olmuyor. Dediğim gibi ekmekler de, ay gözüm görmedi. Gözüm karardı. Ekmekler de bayat olunca dedim şöyle hazırlayayım. Birazcık da ıspanağım var. Onu da böyle bol soğanlı yine. Şuna da beyaz peynir koyayım. Bol soğan doğrarım. Güzelce ıspanağı da doğrayayım. Üzerine yumurta kırarım. Öyle yeriz diye düşünüyorum. Ama koydum mu? Koymuşum. Bunda da var. Tek şu ikisinde yok. Hı. Böyle kaşarın üzerine, yani kaş, e, tosa kaş, kaşar ve beyaz peynir de koyuldu mu güzel oluyor. Tadı değişik oluyor. Güzel oluyor.
Evet. Şurada şu ekmeklerim de var. İki parça da bundan yapayım. Ondan sonra içeri geçip çayımı demleyeyim. Tuz atmayı unutmuşum. Gerçi içine birazcık pastırma koydum. Pastırmada da tuz var. Şöyle birazcık karabiber. Kırmızı toz biber zaten koymuştum. Ne kadar kaldı kızım? İpnur.
Ah, ah, on on beş dakika falan.
Allah, on beş dakikamız kalmış arkadaşlar.
Ben topları açayım.
Tostları aç, yavaş yavaş olsun.
Çocuklarım soğusun.
Fark etmiyor kızım. Yap. İyice şey olsun. E, bunun yumurtasını kırmayayım ben. Ya da ay erken oldu ya, soğuyacak. Şurada da İlknur hemen hazır domates çorbası yaptık. Bir kepçe alayım.
Yağ alabilir misin? Özür dilerim.
Kendin al kızım, lütfen.
Özür dilerim.
Anneciğim görüyorsun sen de. Şöyle çok. İlknur bunun nanesi yok anne. Burada şey baharatlıkta da kalmadı nane.
O zaman
<laughs> Tamam. Bakalım sıcak kalsın. Bu da olmaya devam.
Erkeklerin çocukların tostu.
Hı? Sen yap kızım yap. Ayrı yapmadım. Hepsini beraber yaptım. Evet. Yumurtaları da kırdım. Altını da kısayım bunun. Ağır ağır kaynasın. Hatta buna ben bir kapak koyayım. Değil mi kızım?
Hı?
Versene anne buna büyük bir kapak. Gerçi tavanın kapağı yok ama bir şeyler uydururuz. Çayımızı da demledik. Çay da oldu. Dur kızım dur, öyle olmaz. Bir dakika anne. Hı.
Wow.
Oldu. <laughs> Evet.
Aferin.
Uydurmasyon. Güzelce bunu pişirdim. Esasında sarılarını tüm bırakacaktım ama bizim evde öyle çiğ sevilmiyor. O yüzden karıştırdım. Şöyle bir de helvamız vardı. Bu helvayı Türkiye'den büyük görümcem gönderdi. Buradan selam olsun kendisine. Teşekkür ediyorum. Allah kesesine bereket versin. Maşallah daha tazeymiş helva. Enişteme, çocuklara, görümceme hepsine buradan selamlar, sevgiler. Çünkü beni izleyip takip ediyorlar. Çok da tazeymiş helva. Şimdi bakayım saat oldu mu ya da yavaş yavaş ufak ufak hazırlayayım sofrayı. Evet, tostlar da oldu. Kaşarları, peynirleri hep aktı. Ay elim yanıyor, alamıyorum.
Şöyle maşayla alayım. Heh. Yanık gözüküyor ama yanık değil arkadaşlar. Güzel. Tam kıvamında oldu. Şunlara da demiştim. Bunları da kendim için sadece peynir koydum.
Ben kendime onu yaptım.
Salam. Ha?
Kendime yaptım böyle ekmek.
Ha, kendime ben çünkü sucuk salam sevmiyorum.
Bana da yapsaydın.
Tamam, ikimiz yeriz. Bu çok bana kızım.
Yok şaka yaptım eminim.
<laughs> İkimiz yeriz. Annenin yaptığı ekmek güzel oluyor değil mi İlknur?
Tabii.
Tabii. Dalga mı geçiyorsun yoksa?
Yo valla. Mesela ben işe ya da okula ekmek yaparım.
Heh.
Tadımsız olur. Ama annem yaptığı zaman farklı oluyor.
Değil mi?
Aklıma hep çocukluğum geliyor.
Oy güzel kızım benim. İlknur da bulaşıkları yıkıyor. Plastikler falan var. Sofraya oturmadan yıkansın güzelce. Evet, mikroveli bir yerden çalışıyor. Çaylar bir yerden dökülüyor. Hepsini sofraya yetiştirmeye çalışıyoruz. İlknur da yıkadı. Bulaşıkları toparlıyor. Şimdi hemen çorbayı da dökeceğim. Sizlere de hayırlı iftarlar arkadaşlar. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Evet. Şimdi çayları ben İlknur'a vereceğim. İlknur devam götürsün, artsın. Hemen ben çorbalara geçeyim. Çorbamız da sıcacık.
Sucuklar gitti.
Sucuklar ne oldu? Bir şey olmaz kızım, bir şey olmaz. Bismillah. Sen istiyor musun İlknur çorba?
Nein.
Ben de istemiyorum. Bir Ömer'e bir sor bakalım.
Ömer! İstemiyor.
O da mı istemiyor?
Bu evde çorba yenilmiyor. Kimse sevmiyor çorba.
Evet. Ay, önceden yiyordunuz kızım, artık yemiyorsunuz. Ben de anlamıyorum.
Önceden iki, iki, iki yıl evvel falandı galiba.
Olabilir.
Makarna için.
Hadi bakalım, makarnamız da geldi.
Koy
Bu da sebzeli makarnamız, dün yapmıştık. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Amin.
Rabbim seneye de nasip etsin inşallah.
Amin inşallah.
Allah kabul etsin baba.
Allah razı olsun kız.
Arkadaşlar biz yemeğe başlamıştık ki zil çaldı ve e, benim karşım yok, zilsiz kalmadık.
Zilsiz kaldık.
Kapı komşum Afganlı benim. Bazen videolarımda bahsediyorum size. Hani geçen Ramazan'da da biz birbirimize yemek bir şeyler vermiştik. Şimdi yine böyle bir tabak hazırlamış.
Böyle güzel bir pasta yapıp göndermiş. Sonra şey sanırsam ya Käsekuchen İlknur.
Hmm, cheesecake.
Ha, cheesecake gibi bir şey öyle.
Yeni moda bu. Hmm.
Öyle mi?
Hmm.
Güzel. Allah razı olsun. Komşum, e, komşumdan razıyım cidden. Böyle Ramazan ayı olmasına gerek yok.
Her zaman götürüyor. Allah razı olsun.
Her zaman getirir ve hani ben Rabbim yine düşürmesin, hastanede falan olduğum zaman da evimi, çünkü evde yemek olmaz diye, yemek pişiren olmaz diye Afganlı komşum yapıp getirir. iki üç çeşit. Bir de Afganların tabakları arkadaşlar. Şimdi getirdiği küçük ama e, o kadar büyük tabakları var ki şu tava büyüklüğünde.
Maşallah.
Evet. İ- Evet, İbo da burada yemek yiyor.
Tencereleri, tabakları.
Bir de ne yapıyor? Tabii ki benim videomu seyrediyor.
Bir yandan ya.
Evet, siz o videomu seyrettiniz. Lahana sarması sarmıştım. Böyle arkadaşlar, bizler şimdi yemeğimize devam edelim. Şu pastayı size söylemek için kamerayı açtım. Tekrardan Allah razı olsun Afganlı komşumdan. Evet arkadaşlar, bir de e, Afganlı komşumuz pasta getirdi demiştim. Bir de şöyle börekler getirdi. Aç bakalım kızım. Evet, içinde ne var?
Tavuk, kırmızı soğan, mısır,
Bezelye, tavuk. Aynen. Hı hı.
Paprika.
ekmek.
Aynen.
Bir de acı pepperoni koydu.
İşte dediğim tabaklarda bunlar arkadaşlar.
Yemek
Pastayı gösterirken.
Şöyle tutayım.
Evet.
Gözüküyor mu? Ay gidiyor.
Evet, gözüküyor.
Çorba tabaklarını görseniz tencere.
Çorba kaseleri daha büyük, evet.
Tencere.
Aynen.
Şaka diyorum ya.
Rabbim kesesine bereket versin.
Allah razı olsun ondan.
Allah razı olsun Afganlı komşumdan. Arkadaşlar yemekler yenildi, sofra toplandı, bulaşıklar yıkandı, yıkanmadı. Makineye dizildi ama daha boş. Yarın artık devam doldururum sabah. Bugünlük benim videom bu kadar olsun. İnşallah beğenerek, severek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer ki öyleyse videoma beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoma da yeni rastladıysanız bir beğeni, bir de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı iftarlar.